Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Freelander bakımıyla sizlerle beraberim. Bu araçla alakalı bakım, onarım, arıza, yaşadığım tecrübeler, yapabildiğim arızaları sizlere bilgi olarak aktarmak istiyorum. Bugünkü bakım yapacağım parça arabanın sunroofu. Şöyle göstereyim dostlar. Bakın sunroof yukarıdan bu şekilde su ala ala. Bu metal bir parça aslında burası. Bu parçadan şıp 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 su damlatıyordu. Dünkü yağan yağmurda, hatta yağmurun kalıntıları da hatta belki burada görünüyor. Baya kötü oluyor dostlar. Direkt arabanın şoför koltuğunun üstüne damlatıyor. Sabah geldiğimde koltuk bayağı sırılsıklamdı. Ben ilk etapta arabanın sunroof'un yani fitillerinden zannediyordum ama fitiller öpüşmüyor. Sanırım arasına pislik girmiş. Belki kapanmıyor, tam kapanmıyor diye düşünüyordum ama öyle değilmiş dostlar. Bildiğiniz metal orada çürüyerek aşağıya suyu aktarıyor dostlar. Bu sunroof'u çıkarmak için 3 tane bu tarafta şöyle göstereyim, cıvatası var. Yine aynı şekilde 3 tane de şu şekilde cıvatası var. Bu cıvataları söktüğünüz zaman sunroof, direkt sunroof camı yukarı çıkıyor. Elinize alabiliyorsunuz. Buradan kurtarabiliyorsunuz. Buradan sunroof camı çıkardıktan sonra zaten bu kızaklar, dişliler, çarklar komple temizlenecek. Fırçayla, balata spreyiyle, yağlayıcılarla komple temizlenecek. Zaten dostlar sunroof tamamıyla açılmıyor geri geri. Hemen göstereyim size şu an pozisyonunu. Şu an kaldırdım. Yukarı kalktı. Birinci kademe tamam. Buraya kadar güzel açılıp kapanıyor. Buraya kadar geldi ve burada kaldı. Daha çok geriye gitmiyor dostlar. Evet, zaten sunroof'un kızaklarıyla alakalı problem var. Zamanında fabrika çıkışı işte yağlanmış, greslenmiş ama bu gresler zamanla toz, pislik, dışarıdan işte yağmur, kir aldığı zaman gres yağı adeta bir oyun hamuru gibi oluyor. Oyun hamuru da sertleşiyor zamanla. Oyun hamuru gibi olduğu zaman sertleşiyor ve artık ileri geri gitmemeye başlıyor. Bakın burada kaldı dostlar. Şu anda kapatmaya çalışıyorum. Yani kapatırken bile zorlandı. Açılırken Buralara kadar geliyor ama buradan sonra kalıyor. Zaten camı komple çıkaracağım için hem cama dışarıda bir yıkama yağlama yapacağım, hem de kızaklara aynı şekilde bir yıkama yağlama yapacağım. Yıkama yağlama diğer işlemler için burada videoyu durduracağım. Tekrar yıkama yaparken ki videomu da sizlere göstereceğim dostlar. Evet arkadaşlar, sunroof'u 6 adet vidasından kurtarıp çıkardım sunroof camını. Şu anda bu şekilde. Şöyle araları hep yağ olmuştu. Şöyle göstereyim size. Kızaklar hep bu şekilde yağlı. Aralar böyle. Bir yağ sökücü aldım dostlar. Fırça yardımıyla buraları komple bu şekilde temizliyoruz. İlk önce sıkıyorum. Tabi arabanın içine bir çarşaf serdim. Alt tarafa giderse en azından koltuklar ıslanmasın, kirlenmesin. Evet, bu şekilde bol bol sıkıp araları bu şekilde fırça yardımıyla kirlerden, paslardan arındırıyoruz. Eğer arındırmazsak sunroof açılıp kapanmıyor. Bu şekilde. Daha sonra en son aşamada da yine durulama olacak. Durulamayı da ben balata spreyi ile yapacağım. Bu şekilde. Bakın dostlar, paslar, kirler şu anda gevşemeye başladı. Evet. Evet arkadaşlar, temizlik işlemim bitti. Güzelce diş fırçası ve işte 2 numara kıl fırçayla güzelce bol deterjan, bol suyla bütün kanalları bu şekilde, kızakları, dişlileri, çarkları bu şekilde temizledim. Şu anda mekanizma çok güzel bir şekilde çalışıyor. Evet, şöyle göstereyim. Bu arada su kanalları tamamıyla tıkanmış arkadaşlar. Her sunrooflu arabada su kanalları bulunmaktadır. Ara ara 6 ayda bir, senede bir en azından bunların bakımlarının yapılması gerekiyor. Yoksa komple böyle kirlenir, pislenir, hatta paslanır. Benim mekanizmada da paslanmalar mevcut ama en azından kurtarabildiğim kadar kurtardım. Arkadaşlar şöyle göstereyim mekanizmanın çalışmasını. Evet. Yukarı komple çıkmıyordu mekanizma. Şu anda çalıştırıyorum.
Bakalım, kontak kapalıymış. Evet. Kontağımızı açtık. Şöyle. Evet. Bu şekilde mekanizmamız çok güzel bir şekilde çalışıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, kamerayı titretiyorum ama tek elle hem basmak hem kamerada video çekmek biraz zor oluyor. Tek başıma olduğum için malum. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kesintisiz, non-stop takılmadan çalışıyor arkadaşlar. Önemli olan bu zaten. Evet, sunroof bakımı da bitti. Biraz meşakkatli iş, biraz sabır gerektiriyor, biraz da kirli bir iş aynı zamanda. Çalışırken eldiven giymenizi tavsiye ederim. Bayağı bir yağ çıkıyor, gres yağı çıkıyor, pislik çıkıyor, çamur çıkıyor, toprak çıkıyor, yaprak çıkıyor, dal çıkıyor. Ne ararsanız varın efendim. Bu şekilde. Freelander'ın da sunroof bakımı bu şekilde tamamlandı. En son camı takma işlemi var. Cam takmaya da dediğim gibi şuralarda 1, 2, 3 tane bu kızakta, 3 tane de buradaki kızakta cıvatası var. Çok basit bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ele alet tutan herkes basit bir şekilde çıkarabilir. Bu işlemi de ele alet tutan herkes, hatta ele alet tutamayan bile herkes yapabilir. Arkadaşlar servislerde, yetkili servislerde bu işlemleri yapmak için bayağı bir beklemeniz gerekiyor. Sanayiye gittiğinizde zaten ustalar suratınıza bakmıyor. Bugün git yarın gel diyorlar. Vay efendim işte 2000 liraya yaparım diyorlar. Vay efendim işte buradaki fitiller, işte çıtalar bozuk diyorlar. Değişmesi gerek diyorlar. Halbuki öyle bir durum yok arkadaşlar. Kendiniz de yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.